Onlarla birlikte hiç alışveriş yapmamıştık. Onların heyecanıyla ben de heyecanlandım. Çok mutluyuz, çok mutluyuz. Tabii ki ilk durağımız neresi? İzin aldık tabii, reklamı yapıyoruz.
Evet.
Muhammed'in Lego tutkusu.
Evet.
Bakalım neyi beğenmiş.
Bakalım neyi beğenecek. Evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba efendim. Legolarımızda indirim var. İhtiyaç varsa
Zaten.
Evet, tam da ona ihtiyaç var vallahi. <laughs> Bizim çocuk uzun zamandır istiyor.
Ne dedi?
Evet. Zeynep sen ne alıyorsun bakalım?
Kedilere oyuncak alalım.
Evet, Muhammed'in en sevdiği yer arkadaşlar. Burası.
Aa, Muhammed şey seçtiler şu anda.
Muhammed nerede? Hemen burayı görünce kendinden geçiyor.
Bakayım.
Öyle değil mi?
Bir şey söyleyeceğim de. Biraz duygu sömürüsü yapayım Türk filmi.
Ha. Ha.
Türk filmi yapayım biraz.
Ha, hiç ayıcığın olmadı.
Hiç ayıcığım olmadı. Küçükken. Hiç bebeğim olmadı. Boş ver ayıcığı da. Çamurdan bebeklerim vardı ama.
Hiç ayıcığı olmadı. Tamam, ben sana bir ayıcık alayım ya.
Hala almadım.
Bir gün alacağım.
Hayır ya, ayıcıklar kötü, sevmiyorum.
Doğum gününde alırım.
Hayır, güzel değil.
Ha?
Büyük oldu ama indirimliymiş o Lego.
Değil.
Bakalım hangisi?
Hangisi indirimliymiş?
Büyük bir Lego.
Şey, kasaya götür.
Büyük.
Legolar indirimliymiş.
Büyük
Götürdü mü Muhammed?
Bir bak istersen gel.
O Lego büyükmüş ama indirimliymiş.
Getir, bir getir bakayım. Tamam, o önemli değil.
Bize getirir misin annen gel.
Getir. Getir.
Hatice Hanım demiş ki ilk 1000 yayının hayırlı olsun demiş.
Teşekkür ederim. Hatice'nin istediği bir oyuncak var mı?
Teşekkürler. Evet. Senin istediğin özellikle bir oyuncak var mı?
Her genç kızın
Hayalinde ayıcık var.
İstediğim Lego.
kalbi ayıcık var ama öyle.
<laughs>
Kendi aldığı değil.
Öyle mi? Doğru mu? Her genç kızın böyle bir ayıcık mı var yoksa böyle bir şey?
Bana ben sana bir tane almıştım ben sana.
Ama benim hayalimde eşekçik var.
Ha, onun da hayalinde buydu.
Bunu aldık.
Oo, bak bak.
Çekçik varmış.
Her şey var orada.
Aa, Muhammed bunu beğenmiş.
Bana kim hediye alacak? Sıra kimde?
Ben sana
Bakalım.
Çekilişte.
ben
Evet.
Bakayım.
Muhammed bunu seçmiş.
Çok her şey var yani orada. Ya burasındaki gördüğünüz her şey var efendim.
Vay vay vay.
Bak arkadaşım bize yardım. Bak YouTube kanalımızda
İndirimli.
Evet.
İndirimli bu.
İsmin neydi?
Bizim
Lego
Onur.
kanalımızı da abone olun.
Onur belki milyonlar
Tabii ki.
Filiz Şahin kanalının adı.
seni tanıyacak.
indirimli bu Lego, onu söylüyorum.
Tamam.
Aşkım babam zengin, parasını düşünme.
Tamam, bir abone sözü aldık. <laughs>
Ben alabiliyorum.
Düşünme, tamam, bunu kasaya götür.
Bak akşam bakacağım. Sen eğer abone olmamışsan buraya gelirim.
Onu ben biliyorum.
Tamam.
<laughs> Tamam, unutmazsan diyor.
Unutmazsan tabii abi.
Tamam. Şimdi benim bana kim hediye alacak?
Tamam.
Çekiliş kimde?
Ablam.
Anne bir seçelim bir şeyler.
Ablam şu olacak.
Bence yürekçik bir şeyler verecek.
Ha?
Ayıcık.
Hem de istediklerim Legolardan vardı.
Sen ayıcık falan bir şeyler alırsın abi.
Bana eşekçik alabilir.
Evet. Alayım ben sana bir ayıcık alayım.
Hayır anne, bunlar güzel değil. Bunlar daha güzel.
Bak ördecik de var.
Ha?
Bence alabilirdi, alabilirdi.
Ördecik de var.
Aldık, kasaya gitti.
Zeyna.
Tamam.
Zeyna. <laughs> Bunu tanıdın mı?
Ya
Muhammed.
Ha?
Muhammed.
Ama benim
Yok yok. Bir dakika ben hallederim.
Ha, tamam.
Muhammed. Sen oradan çek.
Ha, <laughs> o da Zeynep'e.
Muhammed. Asla ama asla ama asla.
Aa şey. <laughs>
Aynı sana benziyor. Aynı sana benziyor.
Aynı sana benziyor diyor ya.
Kral Şakir. Asla ama asla.
Kral Şakir.
<laughs> Asla.
Burnunu sıkarım.
<laughs> Alalım ya Kral Şakir'i.
Burnunu sıkarım.
Bence alalım ikisini de.
Bir şey söyleyeceğim. Bana kim hediye alacaksa bunları istiyorum.
Evet, asla ama asla.
Valla kim alacak? Yılbaşı hediyesi. Annene kim çıkmıştı?
Telefon alacaktık ya anne.
Annene kim hediye alıyordu?
Ben.
Ha Zeynep, tamam, onlar istiyor işte.
Bak bu da farklı.
Tamam.
Bence bunu al.
Bugün herkes herkese hediye alıyor.
Muhammed hangisi?
Muhammed'e ben Lego aldım. Ben Muhammed'e hediye veriyorum.
Bir de indirimli.
Bir de indirimli Lego aldım. Evet.
Muhammed Kral Şakir'den alıyoruz.
Ama sana ya bana değil,
Anne telefon geldi
Bana kim hediye alıyordu?
ben alacağımı aldım biliyor musun?
olmuş bu arada video
Herkes herkese bir hediye alıyor bugün. Ben ona Lego alıyorum.
Abi sana da bulduk.
Yok, ben sadece üzerinizdeydi.
Abi sana da aldık ya.
<laughs> Bana benim hediyem de buymuş ya.
Ben böyle pofuduklu.
O ne ya? Bu şey, ha, Sünger Bob değil mi?
Bilmiyorum şey.
Tamam, sevmiyorum.
Lego'dan bak. Sen al ya sen.
Sevmediniz mi?
Sen al ya.
Ben o zaman kendime eşekçik alıyorum.
Bunu seviyor musun?
Necati istiyor. Anne Necati al kendine.
Hayır, Necati olmaz.
Bak şarkıda var.
Ha, şarkı da varmış ha. Vallahi bunun şarkısı da varmış. Evet hadi.
Neyse,
Şey.
Remzi'nin kızı neydi?
Remzi'nin kızının adı neydi?
Canan.
O yok maalesef. Maymuncuk var mı?
Zaten 3 tane şey geldi.
Ne keşke ya.
Necati geldi. Kral Şakir geldi de şey geldi.
Necati.
Onun babası geldi. Onun geldi.
Necati. Canan gelmemiş anneciğim.
Necati. Necati alalım.
Tamam, o zaman şöyle yapayım.
Hayır hayır.
Sevdin mi? Şey.
Hayır hayır, kral.
Ne kadar tatlı değil mi koalacık?
Hı.
Bu daha güzel değil mi?
Tamam.
Şarkı.
Canlı yayınlarımda yanımda tutabilir miyim bunu?
Ama erkekleri erkek.
Ama bırak nasıl? Canlı yayınlarımda tutabilir miyim? Nasıl?
Hı. Olur mu?
Ha?
Bilmiyorum ki.
Benimle özdeşleşen bir hayvan olsun. Kedi annesiyim ya. Kedi yok mu? İsmi neydi arkadaşım? Genç arkadaşım.
He.
Onur mıydı?
Onur.
Dur bak. Sana da iki tane almış oluruz, olur mu?
Kedi alayım ben, kedi.
Sana iki tane almış oluruz.
Kedi nerede var?
Kedi alalım.
Kediler için mi?
Biri telefon.
İmran sen tutsana, ben çok ısındım ya.
Tamam.
Ha.
Sen de çıkar.
Biri telefon, biri de bunlardan biri,
He, yok ısındım ben çok.
Tamam.
olur mu?
Ben çıkmam gerekiyor mu? Bilmiyorum.
Kaslara bak kaslara. Oo.
Diyorsun.
Isındım ya. Isındım.
<laughs>
Evet, bir kedi istiyorum.
Ben çekeceğim.
Ha? Sen mi çekiyorsun?
Evet.
Tamam. İmran çekiyormuş bizi.
Heyecanlıyım.
Muhammed çok heyecanlı. Bana kim hediye alacak ya? Zeynep sen mi bana hediye alacaksın?
Hayır annem. Mutlu mu?
Anne. Bak bu da çok tatlı.
Tirit tit tirit tirit tit tit tirit tit tirit tirit tit.
Ay pardon.
Zeynep sen ne istiyorsun? Bunu mu?
Hayır, benim tablet alacağım ben.
Bu ne? Ha.
Ama anne bak kedi kedi anne kedi.
Yok, sevimli değil o.
Yine kovalarım içinden
Ay çok tatlı bu.
Kedi.
Kedi.
Diyorum ama sırtından kedi.
Ya ne varsa aynen bunların içinde. Yok, hepsi kedi değil de.
En sevilen şarkıları da dünyayı yok ediyorlar.
Kedicikler.
Cik cik cik.
Ha, kedi modeli pek kalmamış aynen.
Kedi yok abla.
Fare var mı?
Yok mu?
Fare yok. Yani varsa şunların içinde vardır fare. Şöyle var.
Kedi yok mu şimdi?
Baykuş var.
Baykuş olmaz. Düzgün görüntü.
Kedi de şöyle var. Bu kedi galiba, evet. Gel gel, kedi var. Kedi öyle var.
Bir de şuradaki kedi de var.
Burada kedi var. Lan bana da biri fare buldu.
Şöyle bu da Siam kedisi diye geçer. Daha farklı cins kedi ama ona benziyor falan.
Bu olur.
Ya böyle kanalımda böyle her zaman benimle olacak bir şey istiyorum da.
Anacığım bak.
Maskotu olur.
Bak.
Maskotum olsun.
Bak Paw Patrol.
Benim fare.
Paw Patrol.
<laughs> Buldum.
Seninki bu mu abi?
Ama bu.
<laughs> Seçtin sen kendine göre değil mi?
Boğacım. Boğacım. Bak Paw Patrol. Paw Patrol.
Oo, oo.
Aa! Aman.
Dur bakayım nasıl bir fare istiyorum ben?
<laughs>
Hamster gibi. Ama şey, evde kediler benim fareyle oynarlar ya.
Bak tavşancık da var abi. Bu güzel.
He, fare daha güzel değil mi?
Tavşancık.
Fare değil mi?
Bu panda değil mi?
Yo, pandan benzemiyor. Başka bir şeye benziyor.
Kedi.
Bu kedi değil ya.
Anne o siyah kedisi var ya.
Yok, kedi de değil bu.
Ha, tamam bunu alayım o zaman.
Mowgli gibi şey.
Bu nasıl?
Tamam, bununla artık canlı yayınlara çıkacağım.
Fare nasıl?
Yok.
Abi sen kedicik al.
Tamam.
Ha?
Hadi gelin.
Beyaz. Şey, tavşan al, tavşan.
Hadi gelin.
Tavşan var.
Bu da onun yavrusu.
Aa, bu güzel.
Ha, tamam. Onu aldık.
Vallahi güzel.
Ablam.
Bu kedi mi?
Ama cins yani.
Bu ne?
Bulduk.
O da
Çok cins bir fare.
Ya fare değil efendim. Daha çok bu da kedi gibi. Bu da farklı bir şey. <laughs> Mutant o, mutant o.
Tamam hadi.
Evet.
<laughs>
Fareyle kedi arasında.
Gel.
Veda edelim mi? Veda edelim mi? Bugün alışverişimizin ilk durağı oyuncağımızı hallettik.
Veda edelim. Şimdi Zeynep'in biraz daha zor.
Şimdi Zeynep'e gelecek sıra.
Evet.
Benimle oğlumu hallettik.
Evet.
Biz çok şeyiz.
Benim de tamam. Benim de tamam.
Mütevazi hediyelerimiz var.
Benim de vereyim.
<laughs> Buna bak.
Bu da Mehmet'in hediyesi. Tamam.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Ver.